Değerli öğrenciler merhaba. Biliyorsunuz yavaş yavaş dönemin sonuna yaklaştık ve artık önümüzdeki haftalarda birinci dönem ikinci yazılılar yapılmaya başlanacak. Ben de daha sınavlar gelmemişken sınavlara yönelik olarak sizlerle beraber sınava hazırlık yazılıları hazırladım ve hazırladığım bu yazılıları öncelikle sizin çözmenizi, daha sonra benimle beraber tekrar etmenizi istiyorum. beşinci sınıfta okuyan öğrencilerimize yönelik böyle bir sınav hazırladım. Öncelikle sınavı göstereceğim. Daha sonra anlatarak detaylı bir şekilde sizlere cevaplarını vereceğim. O yüzden videoyu baştan sonuna kadar takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hemen soruları göstererek başlayalım. Sorulara bir bakın, cevaplayın ve daha sonra beraber cevaplayalım. Öncelikle on bir tane doğru yanlış kısmımız bulunuyor. Siz videoyu durdurarak soruları cevaplayabilirsiniz. Daha sonra boşluk doldurmada gördüğünüz gibi yedi tane boşluk doldurmamız var. Bunların kendi içinde bazıları ikili, bazıları üçlü. C kısmında bir tablo hazırlamışım ve bu tabloda kaynama ve buharlaşma arasındaki farkları sizden istiyorum. D kısmında ise gördüğünüz gibi dokuz tane test sorusu bulunuyor. Şöyle teker teker soruları göstereyim. E bölümünde ise maddenin hal değişim kısımlarını sormuşum. Buraları da doldurarak cevap veriyorsunuz. Aynı şekilde burada bu yönde madde çevreden ısı alır veya verir. Aynı şekilde bu yönde maddeden çevre veya ısı alır verir şeklinde dolduracaksınız. Siz öncelikle bu kısımları yapmayı ve doldurmayı unutmayın. Daha sonra verdiğim cevaplarla beraber hem yazılı notunuza bakmış olursunuz hem de kısa bir tekrar yapmış oluruz. Hemen başlayalım. Öncelikle doğru yanlış kısmından başlayalım. Güneş orta büyüklükte bir yıldız olup katmanlardan oluşur ifadesi doğrudur. Hatırlarsanız Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Aynı zamanda taç küre, renk küre, ışık küre ve çekirdek olarak dört ana katmandan oluşur diyoruz arkadaşlar. İkincisi, canlılar dört temel sınıfa ayrılır. Bu da doğru bir ifadedir. Biliyorsunuz ki mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere canlılar dört temel sınıfa ayrılırlar. Katılar erirken çevrelerinden ısı alırlar. Evet, bir buzu eritmek için biz buza ısı vermek zorundayız. Yani buz çevresinden ısı almak zorundadır.
Kuvvetin birimi Newton'dır. Evet arkadaşlar, kuvvet ünitesinden bir soru. Bu da doğru bir ifade. Ay dünya etrafında dolanma, kendi etrafında dönme hareketi yapar. Arkadaşlar burada bazı öğrencilerimiz karıştırabiliyor. Hocam ikisi de dönme değil mi diyor. Hayır arkadaşlar. Eğer bir cismin etrafında hareket ediyorsanız bu dolanma hareketidir. Eğer arkadaşlar kendi etrafınızda dönüyorsanız biz buna dönme hareketidir diyoruz. O yüzden dolanma ve dönme hareketlerini lütfen karıştırmayalım. Bu da doğru olacak. Kuvvet termometre ile ölçülür. Yanlış bir ifade. Biliyorsunuz arkadaşlar kuvvet termometre değil, dinamometre ile ölçülür. Öğrencilerimiz söylerken bunları karıştırıyorlar. Bunlara birazcık dikkat etmek lazım. Kurbağalar sürüngenler grubunda yer alan bir canlı türüdür. Hayır arkadaşlar, kurbağalar başlı başına amfibiler grubunda yer alır ya da diğer ismiyle kurbağalar grubunda yer alır. Bu da yanlış bir ifade olacak. Kuşlar kuluçkaya yatmazlar fakat yavrularına bakarlar. Arkadaşlar kuşlar kuluçkaya yatarlar. O yüzden bu yanlış bir ifade. Biliyorsunuz tavuklar yumurta yaptıklarında üzerlerine yatarlar ve yaklaşık yirmi bir gün sonra civcivler dışarıya çıkarlar yumurtadan diyoruz arkadaşlar. onuncu soru, kırağılaşma gaz olan su buharının diyerek katılaşması olayıdır. Doğru bir ifade. Biliyorsunuz kırağılaşma havadaki su buharının direktmen arkadaşlar gaz halden katı hale geçmesiyle meydana geliyordu. O yüzden bu doğru bir ifadedir. on birinci soruya baktığımızda ise yüzeyin pürüzlülüğü artarsa, yani sürtünmeden bir soru soruyorlar. Sürtünme kuvveti de artar. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Yüzeyin pürüzlülüğü arttıkça sürtünme kuvveti de artacaktır. Doğru yanlış kısmını bu şekilde ifade edebiliriz. B bölümüne geçtiğimizde hatırlarsanız arkadaşlar boşluk doldurmalar önemli sorular. Genelde de puanları yüksek oluyor. Bazen öğretmenlerimiz yukarıdaki kelimeleri veriyor, bazen de vermeyebiliyor. O yüzden iyi bilmek lazım. Birincisi, ayın bir yüzeyinde bulunan çukurlara krater ismi verilir arkadaşlar. Bu önemli bir ifade diyebiliriz. Mantarlar kaç gruba ayrılıyordu hatırlarsanız? Parazit, küf, maya ve mantarlar biliyorsunuz parazit, küf, maya ve şapkalı mantar olmak üzere dört gruba ayrılır diyorduk hatırlarsanız. Ayın dört ana evresi vardır. Bunlar ne olacak arkadaşlar? Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. dört. Naftalin katı halden doğrudan gaz hale geçmesi neye örnektir? Tabii ki süblimleşmeye örnektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Süblimleşmeye örnektir diyeceğiz.
beşe geldik. Pürüzlü zeminlerde ne daha fazla olur? Tabii ki sürtünme veya sürtünme kuvveti daha fazla olacaktır. Memeli canlılarda ne görülür arkadaşlar? Yavru bakımı görülür diyoruz. Böcekler hangi canlı grupları içerisinde yer alırlar? Tabii ki omurgasız hayvanlar grubu içerisinde yer alırlar. Hemen buraları kırmızılarla işaretleyelim. Evet, bu şekilde hazırlamış olduk. Siz de doğrularınızı buradan kontrol edersiniz. Tablo kısmımıza geldik. Kaynama ile buharlaşma arasındaki farklar arkadaşlar önemli. Bu tabloyu bilmemiz lazım. Biliyorsunuz kaynama belli sıcaklıkta olurken buharlaşma ise her sıcaklıkta olur. Kaynama yine kabın her yerinde olur. Buharlaşma ise kabın yani sıvının sadece yüzeyinde olur. Aynı şekilde kaynama esnasında sıcaklık sabittir. Buharlaşma ise sıcaklık artarsa artar diyorduk hatırlarsanız. Bunlar da kaynama ve buharlaşma arasındaki farklar diyebiliriz. Hemen bunları da kırmızı yapalım arkadaşlar. Şimdi gelelim çoktan seçmeli sorulara. Çoktan seçmeli sorular da önemli sorulardan bir tanesi. Özellikle bursluluk sınavına girecek arkadaşlarımız bol bol bu konuda ne yapmalı? Test çözmeli diyoruz. Ben doğru seçenekleri kırmızı yuvarlaklar içine alacağım. Birinci soruya bakalım hemen. Buna göre kaç tane bilgiye doğru cevap vermiştir diyor. Hande sürtünme kuvveti ile ilgili yukarıdaki tabloyu doldurmuştur. Hatırlarsanız arkadaşlar sürtünme kuvveti kuvvet ve hareket ünitesinde vardı ve önemli bir konuydu. Özellikle yedinci sınıfta enerji dönüşümlerinde bunları tekrar edeceğiz. O yüzden bilmemiz gerekiyor. Uçakların uçlarının sivri olması sürtünmeyi azaltmaya yöneliktir. O zaman bu doğru. Kapı menteşelerinin yağlanması arttırmak değil azaltmaya yöneliktir. Özellikle şunu söyleyebiliriz. Yağlanma şeklinde yapılan tüm şeyler azaltmaya yöneliktir arkadaşlar. Bu hatalı olmuş. Araç lastiklerinin zincir takılması evet arttırmaya yöneliktir. Paraşütle yere inmesi bu da arttırmaya yöneliktir. Havayla olan sürtünme kuvvetini arttırıp daha sağlam bir iniş yapacak. O yüzden Hande kaçına doğru cevap verebilmiş? Yalnız ikisine doğru cevap verebilmiş diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, ikinci soruya gelelim. Burada bir çiçekli bitki gösterilmiş arkadaşlar ve kısımları ifade edilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Çiçekli bitkilerin üreme organı çiçektir. Bu doğru bir ifade. Su ve minerallerin taşınmasını sağlar. Evet, gövdesi için doğru bir ifade. Bitkinin dik durmasını sağlar deyip yaprağı işaret etmişler. O yüzden arkadaşlar hatalı bir ifade olmuş. Topraktan suyu alır. Evet, kökler topraktan suyu alır. Cevabımız burada ne olacak? Yaprak olacak arkadaşlar. Yaprağı yanlış ifade etmişler. üçe bakalım. Bakteriler ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Zararlı olanları insanlarda hastalıklara neden olur. Evet arkadaşlar, zararlı olanları insanlarda hastalıklara neden olur. Sütün yoğurda dönüşmesini sağlayan çeşitleri vardır. Bu da doğru arkadaşlar. Yararlı olan türleri yoktur demiş. Hayır, yararlı olanlar vardır. Mesela sütün yoğurda ya da üzümün sirkeye dönüşmesi yararlı olan bakteriler sayesinde sağlanır diyoruz. O yüzden cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olacak. dörde gelelim. Basit bir dinamometre yapmak isteyen bir öğrenci yukarıdaki malzemelerden hangilerini kullanmalıdır? Dinamometrelerde mutlaka esnek bir yay olmalı. Biri o zaman kesinlikle alacağım. Dereceli silindiri alabilirim. Çünkü dereceye göre kuvvetin değiştiğini ya da ağırlığın değiştiğini görebilirim. Kancayı kullanabilir miyim? Evet, kancayı da kullanabilirim. Çünkü asacak bir şey lazım. O yüzden cevabım bir, iki ve üç olacak arkadaşlar. beşe baktığımızda ise yukarıda ayın evrelerinden hangisinin fotoğrafı yoktur demiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar eğer sağ taraf aydınlıksa ilk dördün, sol taraf aydınlıksa O'dan aklımıza geliyordu son dördün diyorduk. O yüzden ilk dördün ve son dördün burada mevcut. Tamamen ayın gözüktüğü evreyi ise biz ne diyorduk? Dolunay diyorduk. Yani ay baştan sona dolmuş, her yer gözüküyor demekti. Sadece burada ne yok? Yeni ay yok. Biliyorsunuz ki ayın görünemediği evreye biz yeni ay diyorduk. O yüzden cevabımız beş olacaktır. altıya gelelim. altıda gördüğünüz gibi farklı zeminler var. Burada kızaklara etki eden sürtünme kuvvetlerin büyüklüklerini sormuş. Hatırlarsanız biz bu konuda demiştik ki çok pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazladır. O yüzden L'de en fazla, daha sonra K'da, daha sonra ise M'de olacak. Yani L büyüktür K, o da büyüktür M olacak. Cevabımız A şıkkı çıkacak.
yediye geldiğimizde ise görüyorsunuz dinamometreler üzerinde değerler verilmiş. Bize şunu söylüyor, yetmiş Newton'luk bir kuvvet ölçülemez diyor. Biz bunu nereden buluyorduk? Eğer dinamometremizdeki son değer yetmiş Newton'dan küçükse demek ki yetmiş Newton'u ölçemiyor diyorduk. O yüzden tek bir şık var. Cevabımız Denizli olacak. Denizli'de maksimum elli Newton ölçülüyor arkadaşlar. sekize baktığımızda ise Recai öğretmen fen bilimleri dersinde böyle bir deney yapmış ve balon belli bir süreden sonra şişmiş. Ne kullanmış? Kuru maya, toz şeker ve ılık su kullanmış. Hatırlarsanız biz maya olarak kullandığımız, yani hamuru kabartmak için kullanmış olduğumuz mayanın maya mantarları olduğunu söylüyorduk. E, maya mantarları hangi grup içerisinde yer alıyor? Tabii ki B mantarlar grubu içerisinde yer alıyor. Özellikle bazı öğrencilerimiz bakterilerle mantarların, yani maya mantarlarını karıştırabiliyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Bakterileri daha çok üzümden sirke yaparken veyahut da sütten yoğurt veya peynir yaparken kullanıyoruz. O yüzden biz maya mantarlarını daha çok hamuru kabartmak için kullanıyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geldiğimizde ise Ahmet öğretmen yoğurt yapmalarını istemiş ve yaptıktan sonra yoğurtlardan tadarak tadlarına bakmış ve şöyle bir soru geliyor. Diyor ki yoğurt yaparken hangi canlılar kullanılmıştır? Az önce de bahsetmiştik. Sütten yoğurt yapımı veya peynir yapımı kimlerle alakalı? Bakterilerle alakalı diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Şimdi geldik boşluk doldurma kısmına. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçişlere. Bunlar önemli arkadaşlar. İsim isim olarak bilmemiz lazım. Özellikle diğer sınıflar için bunlar tekrar edecek. O yüzden bu sıralamaları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız katıdan sıvıya gidişlere biz erime diyorduk. Bunu unutmayacağız. Erime. Hangi hal değişimi varmış? Demek ki katıdan sıvıya giderken erime hal değişimi varmış. Sıvıdan gaza giderken ne diyorduk arkadaşlar buna? Buharlaşma, değil mi? Buharlaşma ismini veriyoruz. Gazdan sıvıya geçerken bazı kaynaklarda yoğunlaşma da diyor ama biz daha çok neyi tercih ediyoruz? Yoğuşmayı tercih ediyoruz. Yoğuşma ismini veriyoruz. Sıvıdan katıya geçerkense ne diyoruz? Donma ismini vererek sıvıdan katıya geçişleri bu şekilde söylüyoruz. Bir de sıvı hale geçmeden direktmen katıdan gaza ya da gazdan katıya geçiş halleri vardı. Eğer bir madde kat, katıdan direktmen gaz haline geçiyorsa, mesela naftalin ya da arkadaşlar iyot gibi maddeler direktmen ısı aldığında katıdan gaz hale geçebiliyor.
O yüzden biz burayı ne diyeceğiz? Süblimleşme. Özellikle bu konuda bazı öğrencilerimiz problem yaşayabiliyor. O yüzden birkaç defa tekrar etmenizi tavsiye ederim. Ya gazdan katıya geçişlere yukarıda da bir örnekte vardı. Zaten yazılılarda genelde hep böyle birbirinin kopyası olan sorular mevcuttur. Oradan da bakabilirsiniz. Kırağılaşma diyorduk arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Kırağılaşma diyeceğiz. Aynı şekilde katıdan sıvıya ya da katıdan gaza doğru giderken madde çevreden ne alıyordu? Isı alır diyorduk arkadaşlar. Tam tersi yönde ise madde çevreye ne yapıyordu? Isı verir diyorduk ve bu sayede de madde hal değiştirmiş oluyordu. Umarım faydalı olmuştur. Umarım yazılılarınızda yüksek notlar alırsınız. Ama size tavsiyem mutlaka ama mutlaka soruları bir kere olsun çözün, kendiniz çözün. Daha sonra benimle beraber doğrulara bakarak öncelikle kendiniz neredesiniz bir bakın. Ona göre de çalışmanızı yapın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.